Bismillah, selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar efendim. Allah adını bol andığımız, çok salavat getirdiğimiz, iyilikler yaparak taçlandırdığımız güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Rabbim ne muradınız varsa versin. Allah gönlünüzdekini hayırlısıyla nasip etsin. Umut çağlayanınız hep coşsun içinizde. Gülücükler açsın yüzünüzde. Sağlıklı günler diliyorum efendim. Ankara'dan en içten sevgilerimle. Allah nefsimize köle etmesin bizi. Ne kadar güzel bir dua değil mi arkadaşlar? Nefis bu. Nefis terbiyesi çok önemli. Nefsine hakim olan kullardan oluruz inşallah. <laughs> Evet sevgili dostlarım, güzel bir Ankara sabahına uyandık. Hamdü senalar olsun. Sağlıklı uyandığımız her güne ne kadar şükretsek azdır. Bilelim sağlığımızın kıymetini. Evet arkadaşlar, bugün anlatacağım olay bizzat benim başıma gelmiş olan bir olay. Biliyorsunuz biz dantel örmeyi çok severiz hanımlar. Tabii dantel modası bir ara tekrar gündeme gelecek inşallah. Eskiden çok modaydı, çok popülerdi. Herkes dantel örüyordu. Pervane, dantel örenler bilir. Pervane modeli vardır. Çok da zordur, hani zahmetlidir. Çok da itinalı, güzel, hani tam tutturabilmek de önemlidir o pervanenin kıvrımlarını. İşte bu ördüğüm pervane dantelli vitrin içi deriz biz. Vitrine örtü olarak sereriz. Tabii şimdi vitrin falan da kalmadı da. İşte bu örmüş olduğum altılı takımın komşumuz beğenmişti. Dedi ki, aa ne kadar güzel örmüşsün Aslı dedi. Ben de dedi bunu alıp örnek çıkarıp sana geri getirebilir miyim? Tabii dedim, ne olacak sanki, ne zararı var ki? Tabii ki alabilirsin dedim. Verdim arkadaşa modeli çıkarsın diye. Aradan zaman geçti, bir hafta sonra falan getirdi o modeli. Aynı benden almış olduğu pervane modeli. Fakat benim örmüş olduğum dantel değildi. Kendi ördüğünü getirmiş bana verdi. Yani bu nasıl bir benim mantığıma sığmıyor yani. Ben kendi ördüğümü bilmez miyim? Benimki ütülemiştim, ne kadar güzeldi. Yani insan kendi örtüsünü tanımaz mı? Kendi demek ki yani aynı nizamda, aynı itinada olmamış. Yani benimki gibi, ben kendi örtümü tanırım yani.
Kendisi yapmaya çalışmış fakat aynı derecede başaramamış. Başaramadığı halde bana getirmiş o örtüyü. Yani içime sinmedi. Hiç doğru bulmadım yaptığı davranışı. Çünkü ben ona sadece örnek alması için vermiştim. Tekrar geri örtümü isteyecektim yani. İsterim yani, kim olsa ister. O kadar emek harcamışsın, çaba harcamışsın, el emeği, göz nuru dökmüşsün. Fakat kendisine bir şey demedim. Çünkü biliyorsunuz kalp kırmayı sevmem ben. İnsanların yanlışını, hatasını yüzüne vurmayı da sevmem. Aldım, tekrar ütüledim, yıkadım, ütüledim. Fakat içime de hiç sinmedi. Vitrinin en dip köşesine sermek zorunda kaldım. Gözden ırak olan bir yere sermek zorunda kaldım o örtüyü, getirdiği örtüyü. Evet arkadaşlar, buna benzer bir olay da benim arkadaşım başına gelmiş. O da tabakla komşusuna, kendi porselen tabağıyla komşusuna kek götürmüş, kek yapmış götürmüş. Ne kadar güzel bir davranış. Aradan zaman geçmiş, tabağı geri vermemiş komşusu. İşte 15-20 gün olmuş. Sonra artık demiş ki isteyeyim bari, gideyim tabağımı isteyeyim bari demiş. Tam tabağını istemek üzere komşusuna gittiğinde bir de ne görsün? Kendi tabağı, kekle götürmüş olduğu tabağı saksının tabanında öylece duruyor. Yani saksının altlık kısmına koymuş. Alt kısmına koymuş. Hani suyunu akıtırsa diye alt kısmına o tabağı koymuş. Yani bu arkadaşımıza yapılan bir saygısızlık, bir kaba davranış değil mi sizce de? Madem aldın o emaneti geri iade et sahibine. Kullanmak da neyin nesi? Hiç doğru bir davranış mı? Hayır. Bana kesinlikle ters gelen bir durum bu. Başka bir arkadaşım yine anlatıyor. Sandık örtüsü istemişti benden. Sandık örtüsünü götürmüştü, modelini çıkaracağım diye. Kaç ay geçti üzerinden, getirmedi. Sonra bana ne dedi biliyor musunuz arkadaşlar? Ben sana onu vermiştim diye inkar etti. Yani sandık örtüsünü verdiğini inkar etti. Ben sana onu çoktan vermiştim dedi. Yani bu kul hakkına giriyor. Bu arkadaşımıza yapılan çok yanlış bir davranış yani. Kul hakkını çiğnemiş oldu bu durumda. Sizce de öyle değil mi arkadaşlar? Madem sandık örtüsünü götürdün, aynı şekilde modelini çıkarttıktan sonra geri ver. Vermemiş. Vermeyince bir de üstüne de yatmış böyle dediği gibi, arkadaşımın dediği gibi. Ben sana onu çoktan vermiştim demiş. Halbuki vermemiş yani.
Evet, sizin de buna benzer başınıza gelen ilginç olaylar varsa bu gibi yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Evet, paylaşımlarımı beğendiğinizi biliyorum. Merak ve heyecanla beklediğinizi de biliyorum. Allah izin verdiği sürece elimden geldiğince sizlere güzel aktarımlarda bulunmaya gayret edeceğim. Sizler de destek olup kanalıma abone olup arkadaşlarınıza, sevdiklerinize sayfamı tavsiye ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ankara'dan kucak dolusu sevgilerimle Allah'a emanet olun. İyi günler.